Neden elimizde olmayan şeylerin peşinden gittiğimizi hiç sorguladınız mı? Varlık neden bizi yokluğa çeken aynı cazibeyi tekrarlayamıyor gibi görünüyor? Nietzsche'ye göre aşk, güdümlü eylemler doğru ve yanlışın ötesine geçer. Peki ya arzu bir ıstıraba ve aşk bir hapishaneye dönüşürse? Neden her şeyimizi verdiğimiz halde ihmal edilir, terk edilir ve sessizliğe terk ediliriz? Herkes bunu deneyimlemiştir. Hepimiz farklı olursak yeterli olacağımızı düşünerek, dikkat çekme umuduyla cümleler yazıp sildiğimiz çaresiz durumlarda bulunmuşuzdur. Gerçek şu ki, aşırı ulaşılabilir olduğumuzda yabancılaşıyoruz. Tahmin edilebilirlik sizi boğar ve oyunun kurallarını bilmeyen adam kaybeder çünkü çok fazla şey sunar ve bunun farkına varmaz. Böylece görünmez olur. Bu birini nasıl kazanacağınızı ya da baştan çıkarma tekniklerini nasıl kullanacağınızı anlatan bir video değil. Her şeyden önce daha gerçek, yalın ve derin bir şeyle ilgili. Burada canına tak etmiş adamın sessiz gücü ana odak noktasıdır. Dikkat çekmek için yalvarmayan adam, çünkü o çok kaçırılmayacak biri. Machiavelli bugün aramızda olsaydı uluslararası çatışmalar yerine görünmeyen sevgi oyunlarını tartışıyor olurdu. Gözlerini asla kaçırmayanların sarsılmaz bakışlarının artık tahtlardan daha fazla güce sahip olduğunu anlatırdı. Nasıl geri çekileceğini bilmek, ihtiyaç duyulan bir dünyada insanı karşı konulmaz kılar. İşte size duymanız için beş ilke. Bunlar sizin tipik kurallarınız değil. Bunlar sert, özgürleştirici ve incelikli gerçeklerdir. Size kadınları nasıl kazanacağınızı öğretmeyecek olsalar da, herhangi birini kazanmak zorunda kalmaktan nasıl kaçınacağınızı gösterecekler. Ve kendi kararını çoktan vermiş bir erkeğin gücünün dünyadaki en büyük güç olduğunu keşfedeceksiniz. Derin nefes alın. Etrafınızdaki kargaşayı kısa bir süreliğine susturun. Bugün inceleyeceğimiz şey cazibe merkezleri için doğrudan bir rehber olmaktan ziyade bir yansımadır. Ve bu ayna acımasızdır. Her şeyi doğru yaptınız. Ona günaydın ve iyi geceler mesajı attınız. İyi olup olmadığını sordunuz ve hemen ve dikkatle yanıt verdiniz. Yine de ortadan kayboldu. Bu uçurumun başlangıç noktasıdır. Kadınların ve bizlerin zihnindeki en büyük paradokslardan birinin başlangıcı. İyiliğe karşılık verildiğinde arzu yaratılacağı fikri. Ancak öyle değildir. Düzenlilik ve güvenlik yaratır ve cinselliğin kaynaklarını yavaş yavaş yok eder. Dikkatli olun. Nazik olmakla sadece zararsız olmak arasındaki fark çok büyüktür. Karakterli bir erkek konuşmasa bile saygısını gözleriyle belli eder. Zararsız erkekse dikkat çekmek için yarışan aç bir hayvan gibi çılgınca övgü arayışındadır.
İnanması zor olsa da insan zihni hafife alınan şeyleri umursamaz. Gururunu test eden, huzurunu tehdit eden ve mantıksal muhakemeye meydan okuyan şeyleri arar. Carl Jung'un ele aldığı dişil güç kompleksi insanlarda dayanma, kontrol altına alma ve kışkırtma kapasitesi arayan ilkel bir dürtüdür. Gerçek şu ki, kadınlar sürekli diz çöken ve her duygularına boyun eğen insanlara ilgi duymazlar. Karşısında bulduğu şeyin zayıf olmadığını ve çabucak parçalanmadığını anlamaya ihtiyacı olduğu için onu sınırlarına kadar zorlar ve dener. Aşırı itaatkar bir erkek kimliğini kaybeder. Tersine, dürüstlük ve sarsılmaz bir özgüven sergileyen bir erkek, gizemi zaten ortadan kaldıracak şekilde kendini gösterir ve zaten öngörülebilir olan şey, var olan en sıkıcı şeydir. Kadınların çabuk cevap veren, sürekli tamamlayan ve karşıt görüşlere sahip olmayan kişilere nadiren ilgi duydukları hiç aklınıza geldi mi? Gizemli bir şekilde cevap veren, kendi değerlerinden şüphe etmelerine neden olan ve günlerce ortadan kaybolan kişilere çekilirler. Bu gerçeği kabullenip üstesinden gelmeyi ya da ona karşı savaşmayı seçebilirsiniz. Derinlerde arzuyu yönlendiren şey asimetridir ve simetri çöktüğünde gerçek aşk ortaya çıkar. Her şey şeffaf ve nettir. Bu nedenle cazibe yoktur. Baştan çıkarmanın bir gizemi olmalı. Diyelim ki bir kitabı defalarca okudunuz. Hala seviyorsunuz ama okuduğunuzda aynı ürpertiyi duymuyorsunuz. Şimdi her açtığınızda sayfalarını çeviriyor gibi görünen esrarengiz bir kitap hayal edin. Bu, kendini tamamen vermekle sınırsızca yenilmesine izin vermek arasındaki farkı anlayan adamdır. Bu çok önemli bir andır. Birisi bilinçli olarak nazik olmayı seçtiğinde ve nasıl geçirimsiz olacağını bildiğinde nezaket çekici hale gelir. Onay için yalvarmayan veya yüzleşmekten korkmayan biri bunu uyguladığında, kesin nedeninden emin olmasalar bile kadınlar bunu tecrübe eder. Kendisini sadece bir hazine olarak değil, aynı zamanda onun istediklerinin tersine çevrilmiş bir yansıması olarak gören erkeğin peşine düşecektir. Esasen erkekler savunmasız olabilecekleri, hem mesafeli hem de samimi, otantik ve esrarengiz birini ararlar. Ancak hem duygusal hem de mecazi anlamda önünüzde diz çökecek birini istiyorsanız, itaatkar rolünden vazgeçmeniz gerekir. Bu inatçı görünse de gerçek bir hayranlığa dayanmayan sevgi, sempatiyle geri döner. Bu, umursamaz, ilgisiz ya da kaba olmakla ilgili değildir. Gözlerinin içine bakmak ve onay gerektirmeden kendini bütün hissetmek işin anahtarıdır.
Sevilmek için sevmekten kaçınmak gerekir. Ancak sevginin kendisi zaten içinizdedir. Bu sizin için netleştiğinde her şey değişir. Karşılık beklemeyi, iletişim kurmayı ve ilgi göstermeyi bırakırsınız. Değerinizi zaten anlamış birinin güveniyle yürümek için, birini kazanmanız gerektiği yanılgısının üstesinden gelmelisiniz. Ne kadar çok şey sunduğunuzdan ziyade, onun ne kadar çok şey deneyimlemek istediği önemlidir. Ve oraya ulaştığınızda bir şey olur. Sizi takip etmeye başlar. Aldattığınız için değil, sonunda kendinizi kaçınılmaz kıldığınız için. Ortaya çıkmayan ve rıza aramayan sessiz bir enerji vardır. Bir alana girdiğinde enerjisi değişir. Bunu gözlemlediniz mi? Sessizken bile dikkat çeken birinin varlığı. Bu görülemeyen bir güçtür. Belki de bu manyetizmanın öngörülemezlik kapasitenizle bağlantılı olduğunu fark etmediniz. Kaotik bir öngörülemezlikten ziyade içsel bir kendine yeterlilikten kaynaklanan bir öngörülemezliktir bu. Zaten olay örgüsü olan ve bir senaryoyu takip etmesi gerekmeyen biri. İlk başta kadının istikrar istediğini varsayarsınız. Sürekli övgü, tutarlı sözler ve kesintisiz varlık. Ancak tüm bunlar yalnızca mantık çerçevesinde geçerlidir. Arzu alanında gerçekten öne çıkan şey öngörülemez olandır. Arzu bilinmeyenden, eksik olandan gelir. Michel Foucault'un belirttiği gibi, iktidar elde edilen bir şeyden ziyade uygulanan bir şeydir. Bu güç, baştan çıkarmada da istikrarlı bir mevcudiyetten ziyade sebepsiz yere ortadan kaybolma ve yeniden ortaya çıkma kapasitesiyle kendini gösterir. Beklentilere meydan okuduğu göz önüne alındığında, öngörülemezlik ilgiyi sürdüren şeydir. Beyin çalışmaları bu konuda yardımcı olabilir. Sıra dışı olan, kalıplara uymayan her şey, içimizde ilkel bir anlama, çözme, fethetme isteği uyandırır. Bir örnek ister misiniz? Her zaman aynı anda günaydın diyen, her hikayeyi aynı tepkiyle karşılayan ve başlangıçta çiçek getiren o adam. Gerçekte bir kullanım kılavuzu gibi öngörülebilir hale gelir. Cazibe iddiasına rağmen yardımcı ama duygusuz. Şimdi bunun tersini düşünün. İlginç bir şey yayınlayan ve sonra tekrar ortadan kaybolan, görünüşte kendi çekiciliğiyle ilgilenmeyen ya da birkaç gün geçtikten sonra gizemli bir mesajla ortaya çıkan kişi. En çekici ya da zeki kişi olmasa da beyniniz onu kategorize edemediği için hafızanızda en çok yer eden kişidir. Ve onu ne kadar anlayamazsanız, kendinizi o kadar çok ona çekilmiş bulursunuz.
Machiavelli'ye göre karşınızdakini bekletmek ve asla yeterince şey sunmamak arzunun sırrıdır. Onun konuları arasında doğruluk, zarafet ve niyet vardı. Böylece arzu oluşur. En önemlisi ne? O da buna katılır. Bunun akıl oyunları oynamakla ya da durumu kontrol etmek için ilgisizmiş gibi davranmakla ilgili olmadığını anlamalısınız. Bu, mevcut olmak için duraklamakla ilgilidir. Sessiz niyet. Dahil olmanıza rağmen hala bilinmeyenin içinde olduğunuzu kanıtlamak. Antonin Artaud'ya göre gerçek baştan çıkarma tedirgin edicidir. Karşınızdaki kişinin sınırlarını zorlar. Kaosa neden olur ve ona meydan okur. Bunu yaptığında bağımlılık yapar. Bu nedenle hatırlanmak istiyorsanız kuralın istisnası olun. Tüm senaryo yerine ipuçları, çerezler ve yankılar veren adam olun. Nasıl cevap veriyorsun? Pek değil. Ama verdiğinde dinliyor. Ne gönderiyorsun? Çok sık olmasa da bakmak için duraksıyor. Teklifiniz nedir? Garanti değil ama bir deneyim. Öngörülebilir adamın rutine alışmasının bir sonucu olarak. Ve düzene tahammül edilir. Tapılmaz dostum. Ama öngörülemeyen adam, o bir fanteziye, bir bağımlılığa ya da bir anıya dönüşür. Temelde özgürdür. Ulaşılması imkansız olduğu için değil. Durun. Sizi duymak istemeyen birine kaç kez kendinizi açıklamaya çalıştığınızı düşünün. Sessizliğinizi haklı çıkarmak için ne sıklıkla uzun paragraflar yazdınız? Ne kadar sıklıkla kendiniz olduğunuz için, doğru, dürüst ve hatta tutkulu olduğunuz için özür dilediniz? Sonuçta ne değişti? Daha da uzaklaşırken ya da daha kötüye giderken hiçbir şey. Bunun nedeni neydi? Açıklama güvensizliğe dayandığı için netlikten yoksundur. Tek yaptığı kınamak. Kendi değerinize güvenmediğinizi gösterir. Ve çekiciliğin antitezi de budur dostum. Bölücü bakış açıları ve anlamsız sözlerle dolu bir toplumda sessizlik çok değerlidir. İlgi çekici bir adam sessiz olmayı öğrenen ve boşluğu kelimelerle doldurmak için acele etmeyen kişidir. Üretilmiş bir gizemle değil, gerçek bir itidal ile. Bu iki olasılık arasında seçim yapmak zorunda kaldığınızda, Machiavelli bir keresinde korkulmanın sevilmekten daha güvenli olduğunu belirtmiştir. Bunu inkar etseniz bile yüzeyin ötesine geçin. Saygının popülerlikten daha güçlü olduğunu ima ediyor. Dahası, sertlik saygıyı doğurur. Baskıya boyun eğme, her sesi savunma ve başkalarını herhangi bir konuda ikna etmeye çalışma ihtiyacına direnme becerisi. Kendinizi aşırı derecede açıkladığınızda neler olduğuna dikkat edin. Bir bölgeden vazgeçersiniz. Anlatı size devredilir. Bir başkasının sizi duygusal bir çileye sokmasına izin verirsiniz. Orada sonsuza kadar davalı siz olursunuz. Her zaman.
Cevap vermen neden bu kadar uzun sürdü diye merak eder. Çıldırırsınız. Özür dilerim, meşguldüm. Aklımdan hiç çıkmıyordun. Günüm yoğun geçmesine rağmen konuşmalarımızı seviyorum. Hikayenin başında beklenmedik bir kelime alışverişi var. Nazikçe zamanınızın önemli olduğunu belirttiğinizde yanıt veriyor. Bu cevabın etkisi kademeli olsa da içinde bir şeyler değişiyor ve sessizliği herhangi bir hazır cümleden daha büyük bir ağırlığa sahip oluyor. Bu hazır bir cevap değil, yaptığınız gerçek bir açıklamadır. Bu, inançlarınıza sadık kalmakla ilgilidir. Onlarla gösteriş yapmakla değil. Varlığınız tartışmaya açık değildir ve dikkatinizi vermeye zorlanamazsınız. Görünüşü, herkesin uyum sağlamak için şekillendiği bir dünyada çoğu insanı uzaklaştırmaya yetiyor. Yine de geri adım atmıyorsunuz. Ve onu asıl korkutan da senin boyun eğmemen. Kabullenici bir ortamda özgünlüğü seçtiniz. Bu da iletişimsizliğin ötesine geçen bir gerilime yol açıyor. Kimliğinizin kelimelerle geri alınamayacağı veya bir bakışla yok edilemeyeceği bir alan yaratarak sadece bir erkek olmanın ötesine geçersiniz. Dürüst olmak yanlış yorumlanmak pahasına olursa, kendinizi yanlış yorumlanmayı tercih eden biri olarak sunarsınız. Ve bu alışılmadık bir şeydir, anlar. Freud'un bize öğrettiği gibi sürekli onay arayışı gerçeğin kamuflajının bir belirtisidir. Egoist ya da kötü biri olarak görünme korkusuyla günümüzde pek çok insan herkesi memnun etmek için çabaladığında yıkılıyor. Oysa gerçek sevgi başkalarını memnun etmeye çalışmaktan değil, hatalı olsalar bile kim olduklarını anlayan birinin istikrarından gelir. Herhangi bir gerekçeden yoksun bu kendine güven, benzersiz bir şey üretir. Duygusal bir barikata dönüşmezsiniz. Sadece sürekli kendini savunma ihtiyacının kendine güven eksikliğine işaret ettiğini fark edersiniz. Ve o da bunu hissediyor. Sessiz kaldığınız anda bir fark olduğunu fark eder. İlgisiz olduğunuz için değil, bunu seçtiğiniz için. Bu küçük hareketsizlik onu rahatsız etse bile içinde hayranlık büyüyor. Çünkü bulmacayı çözmesini istediği kişi sizsiniz. Ve sizi anlamak için gösterdiği tüm çabalara rağmen onun için bir gizem olmaya devam ediyorsunuz. Bu açıklanamama hali de arzuyu doğuruyor. Orana göre yanlış anlaşılmaktan korkanlar zayıftırlar çünkü netliğe saplanmışlardır. Gerçek arzunun oluşması rahatsızlığa rağmen kendinize sadık kaldığınızda gerçekleşir. Kendinizin yanlış yorumlanmasına izin vermek bazen gereklidir. Bırakın istedikleri gibi düşünsünler çünkü gerçekliğiniz size konuşulmadan ve hesaplanmadan gelir.
Gösterilmesi gerekmez. Anlayamamaları kabul edilebilir bir durumdur. Gerçeği söylemenin amacı yanlış anlamalara rağmen kendinize sadık kalmaktır. Herkesin bunu anlamasını sağlamak değil. Daha önce ulaşılamaz gibi görünen bir şekilde, nihayet kendinizi savunmayı bıraktığınızda duyulmaya başlarsınız. Belli bir tür insan asla takip etmez. Yavaş ve sessizce hareket ederken sessizce gözlemler. Paradoksal olarak nereye giderse gitsin gözler onu takip eder ve sevgiyle hatırlanır ve zahmetsizce aranır. Hayatı zaten büyüleyici olduğu için bu adam cezbetmeyi amaçlamaz. O kendi başına bir çekicidir. Onu alt etmek için hiçbir taktik ya da yönteme gerek yoktur. Onun tüm varlığı cezbedicidir. Ancak çok az insan bu sırrın farkındadır. Bu noktaya gelebilmek için önce ölmeniz gerekir. Karakter, beden değil. Sürekli değişen, kendine göre şekil alan ve benden hoşlanıyor musun diye soran. Senin yanında kendimi seviyor muyum? Asıl soru budur. Salt arzudan daha büyük bir amacı olan erkekler en büyüleyici olanlardır. Dış kaynaklardan gelen beklentilerin ötesine geçen bir şey geliştirdikleri ve inşa ettikleri için her zaman erişilebilir değildirler. Bu erkek karşı konulmaz hale gelir çünkü amaçlı bir hayat yaşar ve her gün sevilmeyi istemekten daha büyük bir amaçla uyanır. Nietzsche'ye göre özgür ruh, dış etkilere boyun eğmek yerine kendi değerlerini oluşturan ruhtur. Siz de bu ruhu beslemelisiniz. Bir amacınız olduğunda hayatınız gerçek bir çekiciliğe dönüşür. İnsanları cezbeden şey, bitmek tükenmek bilmeyen onaylanma ihtiyacı değil, onay arayışına girmeden kendiniz olabilme kapasitesidir. O da böyle hissediyor. Sabit, boyun eğmeyen bakışınızda, yapışmayan nazik dokunuşunuzda, özür dilemeyen yokluğunuzda. Arzulanan bir kişi olmak zenginlik ya da kusursuz bir beden gerektirmez. Ancak zihinsel, fiziksel ve ruhsal olarak her düzeyde aktif olmayı gerektirir. Gerçek afrodizyak olgunlaşmak, öğrenmek, hata yapmak ve alçak gönüllülük ve anlayışla değişmektir. Sevgi, hayatınızı beğenilmeyi istemekten başka bir amaç için yaşamanın bir sonucu olarak ortaya çıkar. Kazanılacak bir ödül olarak değil, gerçekliğinizin bir yansıması olarak. Varlığını kanıtlamak için ilgiye ihtiyaç duymayan bireyde özel ve sahte olmayan bir şey vardır.
Kadınlar bunu gerçekten kavrayamadıkları bir şekilde deneyimlerler. Her şey parçalanıyor gibi göründüğünde bile onun canlılığını, dinginliğini ve dik duruşunu hisseder. Onun canlılığını, konsantrasyonunu ve amaca yönelik durgunluğunu hisseder. Çoğu insan başkalarından onay ararken siz bir iç imparatorluk yaratıyorsunuz ve en ufak şeyler bile bunu ifade eder. Nazik sesiniz, gülümsemeniz ve yalvarmayan tavrınız. Gerçek dünyada insanlar bunun farkındadır. Farkı fark eder ve sahip olduklarınızdan ziyade kim olduğunuz için size çekilir. O zaman oyunun sizin oyununuzla ilgili olduğunu, kazanmak ya da kaybetmekle ilgili olmadığını anlarsınız. Hayranlık kazanmak, hükmetmek ya da her ne pahasına olursa olsun insanları memnun etmekle ilgili değildir. Önemli olan kendinize sadık kalmak ve diğer insanları memnun etmek için kim olduğunuzu değiştirmemektir. Yanlış yorumlanmak ve yanlış anlaşılmak ama yine de eksiksiz kalmak gerçek gücün ta kendisidir. Çünkü en büyük cesaret eylemi nihayetinde kendine karşı dürüst olmaktır. Dünya üzerinde büyük ama sessiz bir etki yaratan insan, amaçlı bir hayat yaşayan ve akran baskısına ya da onayına boyun eğmeyi reddeden insandır. O zaten ne kadar değerli olduğunun farkındadır. Bu yüzden övgüye ya da takdire ihtiyacı yoktur. Onun yaşamı, özgünlük yolunun, değişmek yerine kendinizi ilan ettiğiniz yolun, en güçlü yol olduğunun sürekli bir kanıtıdır. Ve nihayetinde anahtar budur. Bu, başkalarını memnun etmeye ya da onların sevgisini kazanmaya çalışırken, kendinizi kaybetmeyecek kadar kendinizi sevmekle ilgilidir. Gerçek bağ, kendinize öncelik verdiğinizde ve kendinizi başkalarının tüm beklentilerinin üstünde tuttuğunuzda ortaya çıkmaya başlar. Çünkü kadınlar çevrelerindeki diğer herkes gibi sığlıktan ziyade özgünlüğe çekilirler ve bu sağlamlığı, bu doğruluğu görmezden gelmek mümkün değildir. Ne istediğini bilen ve olduğu kişi olmaktan korkmayan birinin sakin gücü, sizi karşı konulmaz kılar. Başarılarınız ya da görünüşünüz değil, saygı gibi, sevgi de umutsuz bir arayıştan ziyade, amaçlı bir yaşam sürmenin doğal bir yan ürünüdür. Bunu fark ettikten sonra onu kovalamak zorunda değilsiniz. Dünya uyum sağlamaya başladığında bir şeyler olmaya başlar. Siz onları gerçekleştirdiğiniz için değil, kendinize gerçekten olduğunuz kişi olma izni verdiğiniz için. Olma özgürlüğü bize güç veren şeydir. Hükmetme ya da manipülasyon değil. Ayrıca özgür olduğunuzda hakkınız olan her şeyi kendinize çekersiniz.